Hepinize hayırlı, huzurlu, mutlu sabahlar diliyorum. Allah her şeyi kalbinize, gönlünüze göre versin. Ben sizler için kar, buz demedim. Şöyle bir çekim yapayım dedim. Kameraman olmadığım için nasıl bir görüntü olduğunu bilmiyorum ama sis, pus, kar, her şey var. Şöyle karı da sizin için çiğneyim hatta. Bu kadar yeter. Umarım severek izlersiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl diliyorum. Allah her şeyin hayırlısını versin. Sağlık versin, sıhhat versin, huzur versin, mutluluk versin hepinize. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.